Merhaba sevgili çocuklar. Bugün biliyorsunuz T Y T günümüz. T Y T'de de artık elektrostatik konusuna geçiş yapıyoruz. Şimdi bu konunun başında biraz elektrostatikle uğraşan bilim insanlarından bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü Milli Eğitim'in yayınladığı kazanım listelerinde bu bilim insanlarında adı geçiyor. O yüzden kulak dolgunluğunuzun olması gerekiyor. Kazanım olarak mesela işte Benjamin Franklin'in elektrikle ilgili yapmış olduğu deneyleri bilir tarzında şeyler var. O yüzden bu isimleri biliyor olmanız lazım ve ne yaptıklarını biliyor olmanız lazım tabii. Şöyle, elektrikle ilgili ilk çalışmalar Thales'le başlıyor aslında milattan önce altı yüzlü yıllarda. Kehribar parçalarını bir kumaşa sürterek ardından saman parçalarını çektiğini gözlemleyerek kehribar parçalarının kumaşa sürtüldüğünde bir şeylerinin değiştiğini söylüyor. Daha sonra ondan bin yıl sonra William Gilbert cam ve ebonit gibi maddelerle deney yapıyor. bin sekiz yüzlü yıllara kadar bu deneyler, yani cam ve ebonitin davranışına ilgili net bir açıklama getirilemiyor. Daha sonrasında bin sekiz yüzlerde bu ismi biliyorsunuz zaten ki ilerleyen, yani on birinci sınıfın ilerleyen elektrik konularında da yine duyacaksınız. Benjamin Franklin'in yapmış olduğu deneyler var. O cam çubukları ipek kumaşa sürterek daha sonra birbirlerine yaklaştırarak cam çubukları ve çubukların birbirlerini ittiklerini gözlemleyerek bir sonuca varıyor. Yün kumaşa sürtülen ebonit çubuk ve cam çubuk birbirlerine yaklaştırıldığında ise cam ve ebonitin birbirini çektiğini söylüyor. Şimdi iki cam çubuk birbirini iterken bir cam bir ebonit çubuk birbirini çekiyor. Biz bunun neden kaynaklandığını biliyoruz. O da anlayacak birazdan. Bu deney sonuçlarına dayanarak Benjamin Franklin diyor ki ebonit ve cam çubuğun farklı elektrik yüklerine sahip olduğunu varsayımında bulunuyor. Peki cam çubuğun elektrik yükü artı ebonit çubuğunda eksi olarak isimlendiriyor. Peki burada nasıl aklımızda tutacağız? Bakın cam artı ebonit eksi diyorum. Bunların bu iki çubuktan birinin artı birinin eksi olduğunu hatırlayın. Hangisinin eksi olduğunu da bilebilmek için eksinin baş harfi ile ebonitin baş harfi E. Buradan aklınızda kalsın. Bizim elektrostatik konusunda kullandığımız iki tür çubuğumuz var. Biri cam, biri ebonit. Bunlardan biri artı biri eksi. Bunda da hemfikiriz. Peki hangisi eksi diyecek olursak ebonitin E'si ile eksinin E'si buradan aklınızda kalması için bu şekilde işaretleyelim. Peki daha sonra e, bu çalışmaların hepsi durgun elektrik adı altında toplanıyor biliyorsunuz. Bunun nasıl oluştuğunu anlamak için, durgun elektriğin neyden kaynaklandığını anlamak için artık bilim insanları atomu incelemek gerektiğine karar veriyorlar.
Maddeler atomlardan, atomlar da artı yüklü protonlar, yüksüz nötronlar ve eksi yüklü elektronlardan oluşuyor. Bunu zaten biliyoruz. Normal şartlarda bir atomda, yani nötr bir atomda artı yüklü protonlarla eksi yüklü e, elektronlar eşit miktarda. Bunlara yüksüz nötr atom diyoruz. Şurası pardon yanlış yazılmış, özür diliyorum. Elektronlar olacaktı, öyle geçirin defterinize. Eğer bir atomda artı yükler fazlaysa atoma biz artı yüklü atom diyoruz. Eksi yükler fazlaysa doğal olarak eksi yüklü atom oluyor. Biz nasıl ifade ediyorduk? Atomu, atomun çekirdeğinde artı yükler var ve tabii ki yüksüz nötronlar var. Çekirdeğin çevresinde yörüngelerde de elektronlar dolanıyor. İşte bu artı yük ve eksi yük sayısı birbirine eşitse nötr atom diyorduk. Ama eksi yükler fazlaysa doğal olarak atom eksiyle yüklenmiş oluyor. Peki bir cisim artı ya da eksi yüklü hale gelmesi demek bir cismin onun elektriklenmesi demek. İşte biz tam da elektrostatik konusunda elektriklenmeyi inceleyeceğiz öncelikle. Elektriklenme, yüklenmede yalnızca elektron alışverişi söz konusudur. Şimdi bu çok önemli. Bakın az önce bir e, atom modeli çizmiştik. Artı yüklerin çekirdekte olduğunu söyledik. Daha sonra aslında böyle bir yörünge yok, hayali ama bir enerji yörüngesinde dolanıyor bunlar. Gerçekte çizilmiş bir yol yok, yani otoyol gibi bu yol, bir yol değil elektronun dolandığı yörüngeler. Elektronlar bu şekilde yörüngelerde dolanıyordu çekirdeğin etrafında. Ve atomlarda alışveriş yapılabilecek tek parçacık elektronlardır. Yani biz bir atomdan elektronu koparabilir ya da kopmuş bir elektron başka bir atoma elektron olarak eklenebilir diyelim. Yani buradan şu sonucu çıkarmamız gerekiyor. Sadece elektronları hareket ettireceğiz. Asla artı yükler hareket etmeyecek elektriklenmede. Protonlar çünkü neden artı yükler hareket etmiyor? Protonlar atomun çekirdeğinde bulunduğundan yüklenme sırasında asla alınıp verilmez. Sadece alınıp verilebilen, alışverişi söz konusu olan elektronlar. Şimdi bununla ilgili bir soru yapalım. Şekilde verilen K L M cisimlerinden K artı yazalım. L ve M ise eksi yüklüdür diyor. Cisimler serbest bırakıldığında hangi cisimler denge durumunu koruyabilir? Şimdi Thales'in yaptığı araştırmalardan da biliyoruz. Benjamin Franklin'in yaptıklarından da biliyoruz. Artı ile artının birbirini ittiğini biliyoruz. Eksi ile eksinin yine birbirini ittiğini biliyoruz ama artı ve eksi yüklerin birbirini çektiğini biliyoruz. Peki burada bu eksi ile bu eksi birbirini itecek. Şu L'nin kuvveti Şu da ikisi aynı olacağı için L'nin kuvveti diyebiliriz. Peki bu artı ile bu eksi de birbirini çekecek. Peki o zaman L K tarafından da bu şekilde çekilecek. Hatta K da L tarafından F K dediysek eşit kuvvetle bu şekilde çekilecek. Peki K ve M arasındaki duruma bakalım. K M'yi çekecek. F M diyelim hadi buna da. Peki M de K'yı çekecek. Buna da F M diyelim. Farkındaysanız bir biz, biz şöyle söylemiştik denge konusunda. Bir cisim her iki tarafa eşit kuvvetle çekilirse bu dengede kalıyordu. O zaman burada kuvvetlerin zıt yönlü olması lazım ki cismin dengede kalma olasılığı olsun. K'yı etki eden kuvvetlere bakalım. Her ikisi de aynı yönde. K kesinlikle ve kesinlikle sağa doğru hareket edecek. L'ye etki eden kuvvetlere bakalım. Her ikisi de yine aynı yönde ve sola doğru. L kesinlikle sola doğru hareket edecek ama eğer şu iki kuvvet birbirine eşitse M'nin dengede kalma olasılığı var. Koruyabilir dediği için M diyeceğiz cevabımıza. Şimdi cisimleri tanıyacağız. Bundan sonra da zaten elektriklenme türlerine başlayacağız. Cisimler, yani elektriksel özellik bakımından cisimler ikiye ayrılıyor. Yalıtkan ve iletken cisimler. Bunları bir görelim neymiş. Yüklerinde serbest bir şekilde hareket, e, serbest şekilde hareket edemeyen, yüklerinin serbest hareket edemediği cisimlere, burada bir yazım yanlış yapmışım, kusura bakmayın, yalıtkan cisimler denir. Bu cisimler yükleri iletemezler. O yüzden yalıtkanlar. Yüklerin serbest bir şekilde hareket edebildiği cisimlere ise iletken cisimler diyoruz. Dolayısıyla elektrik yükünü de iletiyorlar. Yükleri iletiyorlar çünkü. Doğada bulunan en küçük serbest yükümüz bizim az önce de söylemiştik elektrondu. İletken olan katılarda elektrik akımı yalnızca eksi yüklerin hareketi sonucunda sağlanıyor. Peki sıvı ve gazlardaysa hem artı hem de eksi yükler elektrik akımını oluşturur diyebiliyoruz. Şimdi e, sıvı ve gazlarda o zaman nasıl artı yükler? E, hani biz artı yükleri hiç hareket ettirip de koparmıyorduk. Bakın, hareket edebilmek ve elektrik akımını iletmek için hareket edebilmek farklı bir şey. Cismin üstünden kopmak farklı bir şey. Sıvı ve gazlarda artı yükler hareketlidir. Çünkü atomun kendisi aslında moleküler bağları zayıf olduğu için hareket edebilir artı ve eksi yükler. Ama asla biz bunu ne yapmıyoruz? Çekirdekten bir artı yükü koparıp bir başkasına vermiyoruz. Bu, buradan bu anlam çıkmasın. Evet, atomlardaki elektronlar fiziksel ve kimyasal etkiler sonucunda atomları yüklü bırakabilirler. Elektronlar yani bunu sağlıyor. Yüklü kalma durumu geçici veya devamlı olabiliyor. Peki bu etki kaç farklı şekilde oluyor? Yani biz bir maddeyi kaç farklı şekilde elektrikle yükleyebiliyoruz? Üç şekilde.
Dokunma, sürtünme ve etkiyle elektriklenme diyoruz bunlara. Bugünkü dersimizde dokunma ile elektriklenme kısmını işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde şu ikisini de yine görmüş olacağız. Şimdi e, ilk olarak sürtünme ile elektriklenmeden başlayalım. Pardon, sürtünme ve dokunmayı göreceğiz. Etkiyi bir sonraki derse bırakacağım. Tamam. Sürtünme ile elektriklenme şöyle. İki maddenin sürtünmesi sonucu oluşan sürtünme kuvveti, biliyorsunuz ısı enerjisi olarak açığa çıkıyordu bu kuvvetin yaptığı iş. Bu maddelerin birinden elektron koparıyor. Şimdi şöyle iki tane maddemiz olsun. A ve B maddeleri. Bunlar başlangıçta nötr olsun. A'nın üç tane artısı, üç tane de eksisi olsun. B'nin de iki tane artısı, iki tane de eksisi olsun. Bunların nötr olması için artı ve eksi yük sayılarının eşit olması gerektiğini söylemiştik. Bu iki maddeyi biz birbirine sürtelim. Sürtülüyor diyorum. Bakalım ne oluyormuş? Sürtünme kuvveti bu maddelerin birinden elektron koparır. Elektronları çekirdeğe daha zayıf bağlı olan A olsun. Öyle istedik, öyle söyleyelim. O zaman A'dan kopan elektronlar B'ye geçecektir. Bakın havada elektron asılı kalmaz, uçuşmaz. Bir maddeden diğerine aktarılır. A'dan kopan eksi yüklerden bir tanesi. A'nın üç artısı üç eksisi vardı ya, iki tane eksisi kaldı. Bir tane eksi yük A'dan buraya geldi. E, B'nin zaten hali hazırda iki artısı iki eksisi vardı. Peki burada bakalım. Elektron kaybettiği için A bir artısı bir eksiyle nötrlendi. Bir artısı bir eksiyle daha nötrlendi ama A'da ne fazlalığı oluştu? Artı yük fazlalığı oluştu. O yüzden son durumda A artı ile yüklenir diyeceğiz. Peki bunlarda da şöyle artı ve eksiler birbirini nötrlediğinde fazla kalan ne oluyor? Bir tane eksi yük oluyor B'de de. O zaman B'de eksiyle yüklenir diyeceğiz. O zaman elektron koparılan, yani bizim için hangi maddemiz? A. Elektron koparılan, yani elektron veren madde pozitif yükle yüklenirken elektron alan, yani diğer maddemiz bizim için hangisiydi bu? B cismimiz negatif yükle yüklenmiş oldu. Peki burada sürtünme ile elektriklenmede bir şey dikkatimizi çekti mi? Aslında biri ne kadar birimde artı ile yükleniyorsa diğeri de o kadar birimde eksiyle yükleniyor. Yani A ve B'nin son durum yükleri eksi Q, pardon A'ya artı demiştik, artı Q eksi Q olabilir ya da artı iki Q olabilir, eksi iki Q olabilir ama şu değerler birbirine eşit olacak. Çünkü birinin verdiğini diğeri alıyor. O yüzden eşit olmak zorunda.
Peki şimdi gelelim camla ipek, ebonit falan filan meselelerine. Cam çubuk, ipek kumaş arasında sürtünmede bunları maalesef biz bilmek zorundayız. Hangisi artı hangisi eksi oluyor? Cam pozitif, ipek eksi oluyor. Bakın yazıyorum buraya. Cam ve ipek ikilimiz vardı. Cam artı oluyor. İpek kumaş eksi oluyor. Benzer şekilde ebonit yünlü kumaş ikilimiz var. Diğer ikilimiz de bu. Ebonit çubuk yünlü kumaş ikilimiz var. Bunların nasıl yüklendiğini size söylemeyecek. Sizin bilmeniz gerekecek. Bunda da ebonit çubuk eksi, az önce söylemiştik bunu aslında. Yünlü kumaş artı oluyor. Şimdi sürtünen iki cisim kesinlikle. Nötr olan iki cisim sürtünme sonucunda daima aynı büyüklükte fakat zıt işaretle yükleniyorlar. Evet bakın gördük. Peki hangisi artı hangisi eksi daha kolay aklınızda tutabilmemiz için cam ipek ikilisinde bir tek E harfi nerede var? Eksinin E'si ipekte. O yüzden ipek eksi. Ebonit yünlü kumaşta da bir tek E harfi ebonitin E'sinde var. O yüzden o da eksiyle yükleniyor şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Evet, bir sorumuz var bununla ilgili, bakalım. Nötr olan X ve Y cisimleri birbirine sürtülerek elektriklenmeleri sağlanıyormuş. Hangileri doğrudur diyor. X cismi Y cismini çeker. Şimdi birbirine sürtülüyorsa bunlar kesinlikle sürtünme ile elektriklenmede cisimler nasıl elektrikle yükleniyordu? Eşit fakat zıt. Yani bu artı ile yükleniyorsa bu eksiyle yükleniyor. Bu artı üç birim yükleniyorsa bu eksi üç birim yükleniyor. Bu konuda da bir eşitlik var yük miktarları konusunda. X cismi Y cismini çeker. Evet, bir artı bir eksi olacağına göre her durumda bunlar birbirini çekecek. X cisminin yükü Y'den daha büyük olur. Hayır, eşit olur demiştik sürtünmede. X ve X cismi ile Y cismi aynı elektrik yüküyle yüklenirler. Bu aynı çok önemli. Aynı değil, zıt elektrik yüküyle yüklenirler. Aynı miktar elektrik yüküyle yüklenirler deseydi doğru diyecektik. X ve Y cisimleri yalıtkan cisimlerdir. Sürtülerek elektrikleyebildiğimiz cisimler zaten yalıtkan cisimlerdir. Dolayısıyla doğru yanıtımız bir ve dört oldu. Gelelim dokunma ile elektriklenmeye. Yüklü olan iletken bir cisim diğer iletken cisme dokundurulursa cisimler arasında yük alışverişi gerçekleşiyor. Şimdi bakın, biz sürtünme ile elektriklenmede yalıtkanlar üstünden bahsettik. Şimdi artık dokunma ile elektriklenmede konuştuğumuz şey iletkenler grubu. Buna dikkat edelim. Birinden diğerine yük geçişi sağlanıyor. İki cisim birbirine dokundurulduğunda. Cisimlerin yani sistemin toplam yükü yarıçap ve uzunluklarıyla doğru orantılı olarak paylaşıyorlar cisimler. Şimdi bakın burada ne demeye çalıştık? Şöyle.
Ee, ortada bir sofra var. Bu sofrada biri e, atıyorum çocuk olsun, yirmi kilo bir çocuk var. Bir de seksen kiloluk bir adam var. Doğal olarak yirmi kiloluk çocuk çok daha az yemek yerken bu sofradan payına düşen ve düşmesi gereken, hak ettiği çok daha az olurken seksen kiloluk kişinin yediği yemek çok daha fazla olacaktır doğal olarak, değil mi? Bu da, bunu da onun gibi düşünün. Kapasiteleri oranında diyoruz biz buna. Yarıçap ve uzunluklar zaten kapasitelerini belirliyor. Bunlarla doğru orantılı olarak paylaşıyorlar. Neyi? Toplam yükü. Cisimler arasında daima yine elektronlar alınıp veriliyor. Artı yükler hareketsiz, bu çok önemli. Çünkü genelde bunu yapıyorsunuz, artı yükleri hareket ettiriyorsunuz. Dokunma ile elektriklenmeyi şöyle bir anlayalım. Şimdi önce R bir yarıçaplı ve R iki yarıçaplı birbirinden farklı iki küre var. Bunların ilk yükleri dokunmadan önceki yükleri Q bir ve Q iki bakın. Dokunmadan önceki yükler Q bir ve Q iki, dokunduktan sonraki yüklere de Q bir üssü ve Q iki üssü demişiz. Peki bu iki cisim dokundurulursa son yükü nasıl buluyoruz? Birincinin son yükü aslında yükler toplamı Q bir artı Q iki bölü yarıçaplar toplamı R bir artı R iki çarpı hangisinin son yükünü buluyorum bakın birincinin. O zaman birincinin yarıçapıyla çarpıyorum. Kendi kapasitesi yani. Aslında biz şurada şu işlemi yaparak birim yük başına düşen, birim yarıçap başına düşen yükü bulmuş oluyoruz. Sonra bu yükü kendi yarıçapıyla çarpıyoruz. Yani şu sofradaki toplam yemek, bu da o kişinin kapasitesi oranında sofradan pay edilen yemek ona. Aynı şekilde Q ikinin son yükü, sofradaki toplam yemek, bu da o kişinin kapasitesi oranında ona pay edilen yemek gibi düşünebilirsiniz. Toplam yük, o zaman şöyle yazabilir miyim buraya? Toplam yük bölü toplam yarıçapı bir hesaplıyoruz. Çarpı birincinin son yükünü buluyorsam kendi yarıçapıyla çarpıyorum. R bir ile çarpıyorum. Hep bunu yapıyorum. Son durumdaki yükler şekildeki gibi hesaplanır dedik. Yük akışı son potansiyeller eşitleninceye kadar devam eder. Bu ne demek? Yani aslında e, midesi küçük olanın midesindeki yük miktarıyla midesi büyük olanın midesindeki yük miktarları birbirinden farklı olsa da alan başına düşen yükleri aslında eşittir. Yani bir birimlik e, midede bir birimlik yük vardır. Üç birimlik midede üç birimlik yük vardır gibi de düşünebilirsiniz. Dokunma ile elektriklenmede yük alışverişi tamamlandığında son yük işaretleri aynı olur. Ha bir de böyle bir durum var. Dokunan iki cisim, bunu mutlaka o zaman söyleyelim. Dokunan iki cisim ya da daha fazla cisim de olabilir. Aynı cins yükle yüklenirler. Aynı cins yüklü olurlar diyelim. Demek ki birinin artı birinin eksi olması mümkün değil. Ya her ikisi de artı olacak ya her ikisi de eksi olacak dokunmadan sonra.
Yine bu söylediklerimizi bir burada netleştirelim. Dokunmadan önceki yükler Q bir, Q iki idi. Sonrakiler Q bir üssü ve Q iki üssüydü. Şöyle diyoruz. Daima yükler korunur. Toplam yükü paylaştıklarında bu toplam yükün bir kısmı havaya ya da başka bir cisme karışıp gitmez. İkisi arasında paylaşılıyor sonuçta. Başlangıçtaki yük toplamı beş birimse atıyorum. Son durumdaki yük toplamı da beş birim olacak. Buradan bu anlam çıkıyor. Şimdi bir örnek yaptığımızda zaten daha iyi anlayacağız bunu. İletken X Y kürelerinin yarıçapları sırasıyla beş R ve iki R olarak verilmiş. İlk yüklerde yazalım artı on yedi Q eksi üç Q. Dokundurulup ayrıldığında son yüklerini soruyor. Şimdi X'in son yüküne Q X üssü diyeyim. İlk yükler toplamı on yedi eksi üç Q bölü toplam yarıçap beş R burada iki R burada yazıyorum. X'in yükünü buluyorsam X'in yarıçapıyla çarpıyorum. Çarpı beş R. Ne yaptı toplam yükümüz? Eksi on yedi eksi üç daha on dört Q bölü yedi R çarpı beş R. Şuradan R'ler gitti. on dört ile de yediyi sadeleştirdik. iki kaldı. iki ile de beşi çarptım. on Q olmuş demek ki dokunmadan sonraki X'in yükü. Y'nin yükünü ister buradan hesaplayın, ister toplam yükten çıkartın. İsterseniz önce bir buradan hesaplayarak göstereyim. Aynı işlemi bunda da yapıyoruz bakın. Toplam yükü toplam yarıçapa bölüyorum. Çarpı bu sefer ama kendi yarıçapıyla çarpıyorum. iki R. Yani on dört Q bölü yedi R çarpı iki R. on dört bölü yediden iki geldi. R'ler de gitti. dört Q da bunun son yükü. Bakın dokunmadan önceki yükler toplamı kaçtı ispatlayalım. Artı on dört Q. E ne oldu? Bakın dokunduktan sonra da yükler toplamı artı on dört Q oldu. Yani istersek Y'nin yükünü bununkisi on çıkarsa toplam yük on dört olacağı için buna da dört kalır diye de bulabilirsiniz. Böyle uzun bir şekilde hesaplamanıza da gerek olmayabilir ikinci cismin yükü için. Yüklerin korunduğunu görüyoruz değil mi? Son yükle ilk yük aynı. Bir diğer soru. Yarıçapı üç R'ye dört R iki tane cisim var. Bunların yükleri artı Q artı altı Q. Son yükler dokundurulup ayrıldıktan sonra e, kürelerden hangisinden diğerine kaç Q'luk yük geçer bunu soruyor. Şimdi bu yük geçişi çok tehlikeli bir soru. Çünkü artı yükleri hareket ettirmeyeceğiz. Eksi yüklerin geçtiğini söyleyeceğiz. Şimdi bakalım. Son yüklerini bir bulalım. K'nın son yüküne Q K diyelim. Toplam yük ne kadar? yedi Q. Toplam yarıçap üç, dört daha yedi R. K'nın yarıçapı üç R. Son durumda bu. R'ler gitti, yediler gitti. üç Q K'nın son yükü. L'nin son yükü ne oluyor? Şimdi bunu uzun uzadıya bulmayacağım. Toplam yükümüz ne kadardı bizim? Toplam yükümüz yedi Q. E üçü bundaysa dördü L'ye kaldı.
Şimdi bakın, ilk durumu buraya yazacağım, son durumu buraya yazacağım. İlk yükü K'nın neydi? K ve L diyorum. K ve L diyorum. Ya da şöyle yazayım. L'leri buraya yazmayayım. K, L, K, L yazıyorum. K'nın ilk yükü Q kadardı. L'nin ilk yükü altı Q kadardı. K'nın son yükü üç Q oldu. L'nin son yükü dört Q oldu. Şimdi K'dan iki birimlik bir yük artışı olduğunu K'da görebiliyoruz. E, bu ne demektir? O zaman buradan buraya şöyle mi diyeceğiz? Artı iki Q yük geçmiş. altı idi. Bu dörde düşmüş. Bu üç olmuş. Evet, böyle gibi görünüyor ama yanlış. Artı yükler hareket etmiyordu. Sakın ha. Doğru olan şey şudur ki eminim bu seçenekli bir soru olsaydı e, bu, bu da seçeneklerde olacaktı ve atlayacaktık. Sakın ha. Daima eksi yükler hareket ediyordu cisimde. Cisimde eksi yükler hareket ediyorsa o zaman acaba K'dan L'ye eksi iki Q kadar yük geçtiği için K'daki artı yük fazlalığı iki artmış da üç Q olmuş olabilir mi? Artı altı eksi iki daha dört oldu. L'nin son yükü bu şekilde dört Q olmuştur. O zaman cevabımız şöyle olacak. K'dan L'ye eksi iki Q kadarlık yükün geçtiğini söyleyeceğiz. Evet, son sorumuzla dersi bitirelim. Elektrik yükleri sırasıyla yazıyorum. Artı üç Q, eksi sekiz Q ve Q M bilmiyoruz. Yarıçapları da söylenmiş. Aynı anda birbirlerine dokunduruluyormuş. Son durumda K'nın yükünün dört olduğunu söylüyor ve M'nin başlangıç yükünü soruyor. Tamam, K'nın son yükü Q K. Bunun dört Q olduğunu söylüyor. Toplam yük üç Q eksi sekiz Q artı Q M, bilmiyoruz bunu. Bölü toplam yarıçap iki, üç daha beş, bir daha altı R. Çarpı hangisinin son yüküydü bu? K'nın. K'nın yarıçapı kaç? iki R. Bunun şöyle R'leri götürelim. dört Q olduğunu biliyorum ben. altı ile de ikiyi sadeleştireceğim. üç. Burada ne kaldı? Artı üç eksi sekiz daha eksi beş kaldı. Şöyle yazıyorum. dört ile de üçü çarpıyorum. Artık bakın içler dışlar çarpımı yaptım. dört kere üç on iki Q eşittir. Şurada ne kalmıştı? Eksi beş Q artı Q M. E buradan Q M kaç çıkar? Eksi beşi bu tarafa atarsak artı on yedi Q çıkar. Demek ki M'nin yükü ne olması gerekiyormuş? Artı on yedi. Toplam yükü toplam yarıçapa böldüm. Kimin yükünü buluyorsam onun yarıçapıyla çarptım. K'nın yükünü bulduğum için K'nın yarıçapı olan iki R ile çarparak yaptım. Evet çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.